Arkadaşlar tatile gidelim mi? Olur ama neyle gideceğiz? Saadettin ustaya kamyoneti götürüp tamir ettirelim sonra tatile gidelim. Tamam tamam. Evet arkadaşlar arabamız hazır bekle bizi Antalya. A few moments later. Evet arkadaşlar saat geç oldu yatalım sabah havuza gireriz. Tamam. Arkadaşlar bekleyin ben geliyorum. Etme be, hayri. <laughs> ah hayri. Ah. <laughs>